Hadi bir daha alayım o kısmı. İyi ki doğdun kısmını bir daha alayım. Son, 2, 3. Hadi.
İyi ki doğdun Ebru. İyi ki doğdun Ebru.
Dur.
Ben sizi çekeyim ilk aşkını öperken, dur.
Son mumunu ben söndürdüm zaten.
Son mum.
Gel buraya.
Gel buraya. Vahşi erkek. <laughs>
Gel lan buraya.
Oğlum bir konuşma yap ya, bir şey de yani.
Bugün burada toplanmamızın sebebi...
Annesine bağlaman lazım olayı.
Annesine bağlama. Bugün burada toplanmamızın sebebi tamamıyla bunun annesi yüzünden. <laughs> Oldu mu?
<laughs> Evet.
Evet, bu kız doğurmuş ki biz de burada toplandık. Şimdi 20. yaş günü kutluyoruz. 19'du, 20'ye bastı.
Dans etmiyor.
Evet.
Alo.
Esra'yı dansa kaldıramayan Oğuz'un ızdırabı.
Burada kızlar kızmıyor. İstiyorsan yapıyorsan. Buradakilerin hepsi anormal zaten.
<laughs> Esra isyanlarda.
Kızsa da dans edemiyor.
Oğuz Esra'yı dansa kaldırmadığı için Esra isyanlara bağladı. Son anlarını yaşıyorlar şu an.
Pasta geldi.
Hayatım hep böyle bir kask alasım geldi sana.
Hayatta kaldırım aşklar. Aa, çok güzel.
Hep yalnız öyle bir... Hayatım bu sen kafana büyük yalnız.
Efsane pasta değil mi o? Benimki X large. Oğuz bana bayağı bir büyük aldı.
Kafa büyük çünkü.
Niye? Kalın kafalı mı demek istedin sen Esra? <laughs> Gecenin esprisini yapar.
Seneye de giysin diye. <laughs>
<laughs> Beden beden büyüyor sanki ya.
Ben bunu açamıyorum ya, boş ver.
O nasıl lan?
Kırmızı ipi çek.
Aa, onu çek açılıyor direkt.
Ha, vay be. Acil durumlarda kırmızı ipi çekiyor.
Niye bilmediğini bu kadar belli ediyorsun?
Bizim de vardı kırmızı ipimiz. Bir bize çekiyorduk arada sırada.
Pastası falan herhalde.
Çatalı eksik olan yok değil mi?
Herkese var mı?
Yok.
Şimdi beni sen Hadi Ebru.
Onları bekledim ben.
Atla gidelim.
Atla gitmeye bence motorla gidelim.
Bu kısmı ben siliyorum tabii daha sonra, sıkıntı yok.
Aşağıda beygir var. Habibe adamın biri varmış. İkinci dönem kurtarmış esprileri gibiydi, güzeldi.
Nasıl oldu, yakıştı mı?
Hadi. Tırrrr.
Sallayın da manyak mı?
Habibeciğim. Senden böyle bir espri beklemiyordum. <laughs> Süper.
Bir tane daha yapayım mı? Adamın biri varmış.
Pastaya gömülüyorum. Dansa kaldıramıyorum da.
Bir tane daha adam varmış. Bir adam daha varmış. Bir adam daha varmış.
<laughs>
Şaka lan şaka. O kadar adam nerede?
Gece abi seninki Hadi pasta yiyelim. Yok abi ne duygusallığı ya. Duygusal duygusal olmayacak.
Aa, ben bu işi çok sevdim ha.
Evet, duygusala bağlamayın ama.
Lan var ya hakikaten.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Zoom yapıp duruyor ya.
Ailenizin
Işın malı
Koyun.
kameramanı Gülay Kelle.
pastanın değil yani. Plastiğinden mi?
Ya bu dilim çok büyük olmuş.
Allah Allah. Zoom yapıyor ya boyuna.
Allah Allah.
Bu pasta benden.
Orhan, ay Orhan'la kim ya?
O işte benden.
Öcü görmüş gibi ne bakıyorsun bana ya?
Biliyordum bunu yapacağım.
Niye çekiyorsun ki sabit bir şekilde beni ya?
Sabit çekme zaten.
Hay burada şu an çok farklı bir şey yapıyor.
Zoom yapıp duruyor.
Esra'ya bak. Şekilden şekil. Oo süper. Şimdi sen de Kaan.
Gel pasta.
<laughs> Bibi.
Evet, kameramanı gırtlaklıyoruz.
<laughs>
Ve